Görüntülü görüşmeye aktarılıyor. Kürtcell'le bağlan hayata, hayata bağlan Kürtcell'le.
Bağlanmasını sikeyim onun bağlanmasını ya.
Kürtcell'le bağlan hayata, hayata bağlan Kürtcell'le.
Yani
Tamam, gönderiyorum canım benim.
Canım benim.
Ben de ağaç oldum yani, bu duvara geçtim beni güzel gör diye. Burada bekliyorum böyle soğukta, dur arıyorum.
Tamam canım benim.
Kürtcell müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. For Kurdish press 9, please off to 9, as kunat hennem. Görüntülü görüşmek istiyorsanız bire, sesli aramaya devam etmek istiyorsanız 2'ye basınız.
Görüşmek istiyorum.
Sizi anlayamadım.
Görüntülü görüşmek istiyorum.
Görüntülü görüşmek istiyorsunuz, doğru mudur?
Doğrudur.
Sizi anlayamadım.
Ben seni şikayet edeceğim. Nedir ya? Bu ne biçim anlayamadım anlayamadım. Nedir ya bu?
Bağlanılıyor.
Sana çok şükür, sen büyüksün ya Rabbim, sen büyüksün. Hadi canım benim, hadi ya.
Hayat kavgası cana yetince yıkıp duvar.
Senin ben.
Sizi anlayamadım.
Bir şey demedim. Görüntülü
Lütfen küfür etmeyiniz, sikerim.
Ben senin ananı götünden sikerim. Orospu çocuğu.
Benim bir daha anama küfür etmeyin. Orospu çocuğu.
Ben senin ağzına veririm, ağzında kalır. Orospunun evladı.
Görüntülü görüşmeye aktaranın amına koyayım.
Ben de senin amına koyayım. Orospu çocuğu. Amına kodumu götü. Yalak.